Efendim tabii ki yer yer beni izlerken hep belki de benim yerimde olmak isteyenler vardır. Ne kadar güzel yerler geziyor. Hele de yemek yediğim zaman daha çok gözünüze batıyorum ama siz sanmayın hani hep böyle güzel yemek ortamındayım. Vallahi ben sizler için nelere katlanıyorum. Buraya gelmeden önce nelerle karşılaştım. İsterseniz bu suskunluğun, bu durgunluğun, hani fırtına öncesi sessizlik derler ya, işte öyle bir şeydi. Dilerseniz şöyle biraz kasetimizi geri saralım. Bir dakika önce bulunduğum yerde ne vardı? Hadi bakalım. Evet, işte sizler için böyle bir yerdeyim. Biraz önce görmüş olduğunuz gibi vallahi hani köpek diyeceğim, kangal köpeği değil. Yani at mı desem ne desem ben de bilmiyorum. Fakat çok güzel bir yerdeyim. Çok geniş bir arazi üzerindeyim. Tam olarak nerede olduğumu bilmiyorum ama tek bildiğim sanırım kangal köpeklerinin burada bakıldığı, yetiştirildiği yer. Dilerseniz bundan sonrasını, bunlar ufak olduğu için gözüm kesti, yanlarında durabiliyorum. Dilerseniz bundan sonrasını efendim buranın sorumlusu önce kendini tanıtsın, sonra bize alan hakkında, bura hakkında bilgiler versin.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizleri burada görmekten memnun olduk. Burası 2003 rakımlı Sivas İl Özel İdaresi merkezinde, Sivas merkezinde bulunan dünya şampiyonlarını barındıran 1480 dönüm arazi üzerinde kurulan bir bölgemiz. Burada dünyanın en ünlü kangalları üretilmektedir. Dünyanın en kaliteli ırkların takibi yapılmaktadır. Buranın, yani bu bölgenin Merakum'daki yaşayan kangal köpekleri Sivas'a has bir ırk değerini taşır ve marka değeridir. Sivas demek Türkiye demek, bu coğrafya demek, buradaki yaşayan coğrafyanın içindeki yaşayan canlı kangallar bizim bir marka sertifikasyonumuzdur. Marka değeri olmakla beraber dünyanın bütün uluslararası kangal köpeği festival yarışmalarında son 10 yıldır, bunu tekrarlıyorum, hiç kimse buranın elinden bu yarışma birinciliğini alamamıştır.
Peki bu köpeklerin özel bir bakım şekli var mıdır? Yani bunlarla nasıl ilgileniyorsunuz? Bunların beslenişi ve yarışma olayını anlatır mısınız?
Biz aynı zamanda bir hayvan severiz. Kavga gürültüye tamamen karşıyız. Hayvanların yaşamsal sahalarında bu hayvanları idame etmek ve bunları böyle Problemsiz yaşatıp toplumumuza uluslararası kazandırmaktır gayemiz. Yarışma mahiyeti nedir? Saf ırk puan cetveline uygun, saf olması gerektiği gibi aynı zamanda kanın en iyi taşıyıcılığını, markasını, özelliğini, ırk formülasyonunu, formolojik yapısını ve tamamen genetik yapıya, unsura uygun bir kangal ırkı olması gerektiğiyle ilgili yarışma düzenleniyor. Bu yarışmalar içerisinde de bütün bunun özelliği, güzelliği, bütün mahiyeti, yapısı, formu, genetik oluşumu ön planda olmak kaydıyla en kaliteli ırkları burada barındırıyoruz.
Kangal köpeğinin özelliği nedir?
Kangal köpeği sadık. Kangal köpeği sürü köpeği ama sürünün koruma köpeği. Kangal köpeği yaşayan bir değer. Kangal köpeği duygusal, vefalı, hanesine, sahibine, etrafına, kendine, içgüdülerine hakim, hissiyatı, sezisi, kapasitesi ve hafızası kadar içgüdüsel yapısı da dünyada tartışılmaz, vazgeçilmez bir natürel köpektir. Yaşamsal sahasını idame eden, en zor şartlarda idame eden kurdu alt eder, psikolojisini yener, yapısını bozar ve onu imha eder. Hiçbir zaman o canavarı bulunduğu alana yaklaştırmaz, yaklaştırmadığı gibi o doğal ortamı da korur ve sağlar. Bunu kim yapabilir? Kangal yapabilir. Bugün dağ kurdunun iki tanesi aslanı caydıracak, yıldıracak kadar stratejik bir avcıdır ve yok edecek kadar da, imha edecek kadar da güçlüdür. Ama bizim Anadolu aslanımız Kangal ondan daha güçlü, daha farklı, daha zeki ve daha stratejik bir hayvandır.
Peki buradaki yetiştirilen hayvanlar satılıyor mu aynı zamanda?
Evet, biz bunun buranın geçimi için, buranın yaşamı için, buranın devamlılığı için ekonomik durumunu mutlaka ele almak zorundayız. Ve bunların satışları vardır. Emin ellere satıyorsunuz siz bunları. Sürü sahiplerine, güvendiğiniz, bildiğiniz, inandığınız kişilere veriyorsunuz. Bunları aynı zamanda takip ediyorsunuz ve kayıt altına alıyorsunuz. Kime gitti, kim ne yapıyor? Bunları doğal ortamlarında yaşatabiliyor mu? Hakkını verebiliyor mu? Ve bunların daimiliği bizim için çok önemli.
Kangal köpeklerinin satıldığı rakamlar ne kadardır?
Standart bir fiyat koyamazsınız buna. Alıcı gelir sizin uç nokta bir köpeğinizi satın almak ister. Der ki ben senin şampiyon köpeğini satın almak istiyorum. Siz şampiyon köpeğinizi buradan vermek istemediğiniz için bura için ciddi bir katkıda bulunacaksa bu rakam onun emin elde olması için de verebilirsiniz. Bu sorun değil. Siz mesela bir 100 bin dolara, 150 bin dolara da çok rahat köpek verebilirsiniz. Yani bunun talipleri var. Adam örneğin bir yerde yaşıyor, çok zengin. Bunun hastası, ben bir tane almak istiyorum diyor. Şampiyonunuzu gelip sizden almak istiyor. Bunu teyit ediyor, parasını yatırıp gidiyor. Olay bu.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben sizlere teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok memnun olduk. Sağ olun.
Efendim, Yolcu Yollarda programı tüm güzelliğiyle devam ediyor. Bu arada tabii ki arkadaş titriyor mu? Titriyor mu? Ne yapıyor?
Getirin bakalım, getirin bir tane. Zaten büyüklerine yaklaşamıyoruz. Bari küçüğünden bir tane. Bu aylık mı?
Senin yolculuğuna sana.
Kaç yaşında? Aylık mı?
Bu daha 28-29 günlük bir kangal safkan yavrusu. Gördüğünüz gibi aynı aslan yavrusunu andıracak her türlü yapıya sahip. Son derece güzel bir maskesi var. Kendisi kalıplı bir hayvan. Kemik kitlesi geniş ve yarınlarında böyle çok rahat abilerini temsil edecek bir ırk olacaktır inşallah.
Olacaktır.
Tabii.
Efendim yolcu yollarda tüm güzelliğiyle Sivas gezilerine devam ediyor. Evet, yolcu yollardan sakın ayrılmayın diyor o da.
O da bir şeyler söyledi. <laughs>
<laughs> Her dilden anlıyorum.